Övelim mi dibine kadar?
Övün abi.
Övelim mi?
Dibini sıyırın.
Övelim mi?
Övün.
Bir daha söyle.
Övün.
Bir daha söyle.
Övün.
Hadi bakalım.
Bıyıklar.
Nasıl bıyıklar? Şöyle yapayım mı?
İyisiniz abi.
Sağ ol kardeşim. Teşekkür ederiz.
Façan yansın karşım.
Bomba gibiyim.
Ne tür bir bomba?
El bombası, ipli bomba.
Güneye giderken, güneye, güneye, güneye giderken.
Beni çığlığımdan keşfettiler. Oh diye ben.
Güneye giderken, güneş.
Olmuyor, benim girmiyor. Güneye, güneye.
Gider. Güneş.
Şey olabilir ya, halterci olmak istedim.
<laughs>
Ya bir... Güneş yükseliyor. Ama sen...
Ama ben melodiyi şey yapamadım. <laughs> Tamam, burada bitsin.
Abi bak, bazı şöyle de bir hatamız da var.
Geçiyorum.
Abi övemiyoruz ama lütfen.
Öv abi, öv. Rahat rahat öv.
Böyle bir şey olmaz. Çok iyi abi. Yalnız överken överken telefonları kapatalım. Yani
Bu ne ya? Duvara sürtüyorum sanki.
Evin gözü seveyim.
Geçen e, çok güzel bir kadın gördüm yolda. Tuna e, dedim, gittim yanına gittim.
Serenat yapsa.
Yok şey dedim, hmm, övüşek mi? O ne dese beğenirsin. Dedi ki benim övüştüğüm var.
Koli değil, kutu. Sert bir kutu. Yüzüğü ver, kutuyu verme. Kutu güzel. Kutu gibi kutu. Kutu çok hoş. Kutu.
Oğlum çok iyi olacak la. Hadi ben çok gaza geldim hadi. Var ya. Net ben dört milyon veriyorum bu videoya.
İçine giriyor oğlum. Yok abi bu gözlüksüz oynanmaz ketçap yani. Tamam mı? Oğlum bu ketçap acıdı. Ha, ha, acıdı mı? Oğlum sıkma şu gözüme ya. <laughs> Sen şu göz. Göz gitti benim sol göz artık. Kutu çıktı. Götüm açılıyor lan. S**erler ya.
Ya bir tane daha var. <laughs> Ne oldu Yılmaz Güney?
Aman Allah'ım. Bir kutu daha çıktı.
Allah aşkına şuradan bir de.
Oğlum bak bırakıyorsun, çekemem öyle Yusuf.
lazım Geleni.
Aa, Bir kutu daha. Ya bak şöyle çekiyor, tamam mı?
Yusuf.
Şuradan çekiyor.
Yusuf çekilebilecek olsa niye çekmeyeyim Yusuf?
Ya biliyorum da
Niye çekmeyeyim çekilebilecek olsa?
Kutu. Canım acıyor.
Biliyorum, yat o zaman bitsin.
Kutu içinde kutu.
Şimdi ben senin ağzına s**miyor muyum? Yat yat.
Ben bundan çok memnun oldum.
Benim arkamda kimse yok. Hadi gel. Çal ulan. Hadi git be. Çık.
Haluk Bilginer'in övmediğimiz bir yeri kaldı mı?
Mümkün değil.
Mümkün değil, evet. Yani kalmıştır diyorsun yani.
Her yerini övdük.
Her yer. <laughs> Amansız övücüler.
Haluk Bilginer'in övmediğimiz yeri kalmıştır muhakkak.
Almış.
<laughs> Hangisini?
Dur dur dur. Oo.
Abi.
Oo. Oo. Kaçırdım.
Abi. Öyle.
Haluk Bilginer'in övmediğimiz yeri kalmış mıdır yani?
Muhakkak kalmıştır. Hayır, hayır lütfen.
Dedim ona.
Bu ne gibi biliyor musun? Bu mesela şey gibi bu. Mesela tuttu mu?
Tutmadı.
Tutar mı?
Tutmaz.
Tutmalı mı?
Tut. Biz bu adamı neden üçüncü programda övüyoruz?
Abi o bizim şerefsizliğimiz ya.
<laughs> Çok ağır girdi.
Ağır girdi. O ses Türkiye.
Oo. Böyle Mahsun Kırmızıgül sinemasının Mahsun Kırmızıgül sineması o Doruk filmi Mahsun Mahsun Belki okey dördün evdeki imkan Aa, belki evdesin. Evdesin. <clears throat> Ev <laughs> Evdeki imkan Evdeki imkanlarla İbrahim Tatlıses bileti. Tam yok, diğeri oldu ya.
Gönül isterdi ki o stadyumlar benim okumla
Ben iyi dayandım.
Çok güzeldi, çok güzel.
Ben iyi dayandım.
Çok güzel. Vallahi bir daha gülmeyeceğim.
Ya baba. Oyunculuğu var ya. Bir dahaki programa da iyi hazırlanalım, iyi öyle iyi övelim yani şimdi.
Abi zaten övüyoruz. Ben onun sıkıntısını çekmiyorum ya. Ben ortamlarda ne bilmediğim adamları övdüm Tuna. Böyle bir ortam olsun ben şey överim ya. Hiç yani ben tutunamayanları okumadım ki. Ama sorsan saat ama satır satır övüyorum beni gör.
Abi biz okuyoruz da mı övüyoruz ya?
Ben kendimden geçiyorum Tuna överken.
Abi ama onu översin ya. Bu çağımızın bir şeyi falan.
Neyse.
Çağımızın diye gir o kitaba.
Çağımın, çağımızın ya, postmodern.
Günümüzün. Postmodern.
Kilit kelimeler.
Abi post bu bir dahaki övüşte kullanalım bunu.
Ha, tamam hadi gidelim.
<laughs>
Bugün açık büfede hesap sorma vakti.
Aynen.
Aramızda e, Buse, Sinem, İrem var. Ve Tuna ile birlikte merak edilen e, bir takım soruları soruyor.
Çözmemiz gereken problemler var. Aynen.
Çözmemiz gereken problemler var. Evet, o zaman e, söz Buse'de. Buse, artık hesap vermen gerekiyor. Lütfen bu hesabı burada kapatalım.
Neyin hesabı abi?
Ya sen biliyorsun neyin hesabını vermen gerekiyor.
<laughs>